Heykellerimize bir haller oldu. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde baz istasyonunu saklamak için sur ve karpuz heykeli yapıldı. Yapıldı ama bu gizlemek yerine daha çok dikkat çekti.
Karpuz içinde çocuk ve kadayıf tutan adam heykellerinin ardından bir karpuz heykeli daha dikildi Diyarbakır'da. Heykeli yapan bu kez belediye değil bir GSM şirketi. Kentte karpuz içinde çocuk ve kadayıf tutan adam heykeli tepkiler üzerine kaldırılmıştı. Aylar sonra bir tıra yüklenen dev karpuz meraklandırdı. O karpuzun akıbeti de belli oldu. Bir gün sonra sur üzerinde karpuz maketi Karapınar ilçesinde kavşağın üzerine yerleştirildi.
Mastfroş Caddesi'ndeki kavşağa kurulan baz istasyonu yaklaşık 25 metre yükseklikte. Surların maketinin üzerinde ise büyüklüğüyle meşhur Diyarbakır karpuzunun maketi bulunuyor.
Bir GSM şirketi tarafından koyulan maket içindeki baz istasyonunu gizlemek amacıyla yerleştirildi.
Kavşaklara kurulan baz istasyonları kentin çeşitli figürleriyle kamufle ediliyor. Son figürler karpuz ve Diyarbakır surları. Maket genel itibariyle çoğunlukta beğenildi. Ancak vatandaşlar baz istasyonunun yaydığı radyasyon tehlikesine dikkat çekiyor.
Gökyüzüne bakan karpuzla karşılaşıyor. Bakan bir daha bakıyor.
Görsellik açısından güzel ama radyasyon yaydığı için pek fazla bir anlam ifade etmiyor. Halkın sağlığına zarar veriyor netice itibariyle.
Bu yerinde, bu çok güzel yerinde bir karar. Hani anlattıkları gibi 70-80 kilo bir karpuzdu.